İlişkilerde neden aynı tür insanlara çekildiğini hiç fark ettin mi? Başta harika başlar. Ama bir noktada yine aynı döngü, aynı kalp kırıklığı. Aslında bu bir tesadüf değil. Çoğu zaman karşımıza çıkan insanlar kendi yaralarımızı bize aynalar. Bugün sana ilişkilerde en çok karşılaşılan 3 problemli kişilik tipini anlatacağım. Onları nasıl tanıyabileceğini ve kendini nasıl koruyabileceğini öğreneceksin. 1 numara. Bağlanma korkusu olan Avoidant tip. Bu insanlar yakınlığı ister ama ondan korkarlar. Başta çok çekici, özgür ruhlu, karizmatik görünürler. Ama ilişki derinleşmeye başladığında geri çekilirler. Bana fazla bağlandın. Biraz zamana ihtiyacım var gibi cümleleri sık duyarsın. Aslında içlerinde derin bir terk edilme korkusu vardır. Onları tanımanın yolu, samimiyet arttıkça uzaklaşıyorlarsa seni bilinçli değil, bilinçaltı refleksiyle itiyorlardır. Korunmanın yolu, onları değiştirmeye çalışma. Sınır koy. Kendi merkezinde kal. Çünkü birini yakınlaştırmaya çalıştıkça daha da uzaklaşır. İkinci tip, onay arayan. Duygusal bağımlı tip, yani anxious tip. Bu insanlar sevilmek için sürekli çabalar. Sessiz kalamazlar. Mesaj gelmeyince paniklerler. Partnerin ilgisiyle kendi değerini ölçerler. Bu tip genellikle çocukken ancak iyi olursam sevilirim inancını taşır. Onları tanımanın yolu, her şeyi fazla analiz eder, sürekli beni seviyor musun enerjisindedirler. Onlardan korunmanın yolu. Eğer sen de böyle birine çekiliyorsan, önce kendi öz değerini sağlamlaştır. Unutma, gerçek sevgi tamamlanmak değil, paylaşmaktır. Birini kurtarmaya çalışmak seni tüketir. 3. Duygusal uzak. Narsistik eğilimli tip. Bu kişiler dışarıdan çok güçlü, özgüvenli, hatta çok çekici görünür. Ama iç dünyalarında empati eksikliği ve derin bir değersizlik hissi vardır. Seni yüceltir, sonra bir anda küçümser. Seni görmezden gelir, sonra geri gelir. Tam bir duygusal salıncak. Onları tanımanın yolu. Sürekli kendilerinden bahsediyor ve senin duygularını önemsizleştiriyorsa dikkat et.
Onlardan korunmanın yolu. Bu insanlarla denge kuramazsın. Çünkü dengeleri senin enerjini emer. Yapman gereken hemen uzaklaş. Enerjini geri al. Kendi sevgi kaynağını içeriden yarat. İlişkilerde karşımıza çıkan herkes bir öğretmen. Ama her öğretmenle sonsuza kadar kalmamız gerekmiyor. Bazen en büyük farkındalık artık bu döngüyü tekrar etmiyorum demektir. Kendini tanı. Köklerine in. Topraklan. Çünkü sevginin temeli önce kendinle olan ilişkinde başlar. İlişkilerde neden aynı tür insanlara çekildiğini hiç fark ettin mi?